Efendim herkese iyi günler. Bugün 1 Haziran 2023 Perşembe. Her zaman olduğu gibi yine yerel gazete manşetleriyle beraber olacağız. İlk gazetemiz Gazete Boğaz. Manşeti uyuşturucu tacirlerine büyük darbe, 24 kişi tutuklandı. Evet, son yıllarda başımızın belası bu uyuşturucu. Evet, ve Çanakkale'de polis ekipleri, narkotik polis ekipleri gerçekten bu işi layıkıyla ve iyi bir şekilde yapıyor. Elbette ki onlar elinden gelen tüm mücadeleyi gösteriyor ama uyuşturucu tacirleri de boş durmuyor. Çanakkale'de polis ekipleri tarafından gerçekleştirilen operasyonlar sonucunda toplamda 24 kişi tutuklandı. Evet, o isimleri şimdi saymak istemiyorum. Ne yakalandığıyla ilgili boşu boşuna. Şimdi reklam yapmayalım, bir şey yapmayalım. Gerek yok ama polislerimizin başarısı ortada. Onlara buradan da teşekkür etmek gerekiyor. Tatavla'da son dans oyunu beğeni kazandı. Evet, geçtiğimiz gün oynandı. Sumru Yavrucuk ile Deniz Çakır'ın oynadığı iki kişilik bir oyundu. Ayakta alkış aldı ve bu sanatçılarımıza biz de teşekkür edelim. Ekipler inceleme çalışmaları devam ediyor şeklinde bir haber ama neyi inceledikleriyle ilgili bir açıklama olmadığı için bir şey söyleyemeyeceğim. Sendikacılık hakkı tutup kaldırmaktır. Sendikacılık hakkı tutup kaldırmaktır olsa gerek. Evet, burası Çanakkale gazetesine geldik. Parti içi tartışmalar sosyal medyaya taşındı. Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinin bitmesiyle Çanakkale'de parti teşkilatları arasında sosyal medyadan eleştirileri içeren göndermeler başladı. Eleştirilerde bazıları isim verirken bazıları ise isim vermeden eleştirilerini yapıyor. Bu eleştirilerin altında da partinin üyeleri de yorum yapıyor. Tartışmaların uzun süre devam edeceğe benziyor. Evet, aslında çoğu partiler kaybettiler. Kazandığı zannediliyor ama aslında kaybettiler. Bu konuda iç çekişmeler başlayacak. Önümüzde yerel seçimler var. Bu seçimlere hazırlanılacak. Yine bu şekilde hazırlanırsa kaybederiz denilecek. Kaybedenler kazanmak için yarışacak. Bir sürü ortalıkta karışacak. Evet, onu sonra biz daha sonra size değerlendiririz yine. Çanakkale sarı kırmızı meşalelerle aydınlandı. Neden? Çünkü Galatasaray şampiyon oldu. 2022-2023 sezonun şampiyonu Galatasaray. Bir Beşiktaşlı olarak onları da buradan kutluyorum. Üzerimdeki gömleğin de sarı lacivert olduğuna bakmayın. Ama ben Beşiktaşlıyım ama sarı lacivert, sarı kırmızı onlar da bizim takımlarımız. Onlar da bizim renklerimiz. Bu bir yarış, bu bir spor, centilmenlik yarışı. Bu sene o kazanır, bu sene öbürü kazanır. Gayet bütün iş centilmence geçmesi yarışın. Evet, bu sene de öyle oldu. Çok öyle şey olmadı. Hoş, üst kademede çok atışmalar, tartışmalar oldu ama futbolcular arasında herhangi bir şey olmadı. Onlara da buradan teşekkür ediyoruz. Galatasaraylıları tekrar kutluyoruz. Evet, geçelim. İşte Çanakkale gazetesi, o da manşet yapmış. Çanakkale'de Galatasaray'ın şampiyonluğunu coşkuyla kutlandı. Şampiyonluğu coşkuyla kutlandığı şeklinde bir başlık var. Vehbi Cevher Kepezspor'u çalıştıracak. Evet, Çanakkale'nin tecrübeli teknik direktörlerinden biri olan Vehbi Cevher Kepezspor teknik direktörü oldu. Evet. Hemen geçiyorum Vitamin Gazetesi'ne. Vitamin Gazetesi, görsel yayıldı, umutlar yıkıldı. Sözde kabine listesi yalan çıktı. Evet, sosyal medyada AK Parti'nin Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde Cumhurbaşkanı atayacağı bakanların isimleri diye bir belge yayınlandı. Elden ele dolaştı, birden ortalık ayağa kalktı. Vay bakanlar bunlarmış diye. Ancak Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı sosyal medya mecralarında sahte görseller eşliğinde dolaşıma sokulan kabine listeleri asılsızdır. Bu türden haberler dezenformasyondur açıklamasını yaptı. Evet, dezenformasyon diyor. Yani buna ilgili buna cezası var biliyorsunuz dezenformasyonun. Ona göre dikkat edin demeye getiriyor. Evet, Biga'nın Sesi gazetesi, Biga'nın meşhur kavunları 15 Temmuz'da sofralarda. Biga'nın Aşağı Demirci köyünde yetişen kokusu ve tadıyla ünlenen muz kavununun tohumları 70 dönümlük alanda toprakla buluşurken meşhur kavunların bu yıl 15 Temmuz'da sofralarda olması hedefleniyormuş. Hadi inşallah bol bereketli olur, bol kazançlı olur inşallah. Biz de o kavunlardan yeriz. Evet, Biga'da sıcak havayı görenler soluğu dışarıda aldı şeklinde haber. Galatasaray şampiyonluğu Biga'da da coşkuyla kutlandı.
Efendim Doğuş Gazetesi'ne geçiyoruz. Dillere destan İdris amca. Biga'nın Bezirgenler köyünde yaşayan İdris amca İzmir'in Kavakları şarkısını söyledi. Amcanın sevimli hallerin vatandaşların beğenisini topladı. Evet, keşke videoda olsa da ben de size buradan onu izletseydim. Gerçekten çok tatlı bir amca. İzmir'in Kavaklarını söylemiş. Hadi bakalım. Çeltik üreticileri dikkat, son tarih 23 Haziran. Efendim son haberim, diğerlerini okumuştum o yüzden okumayacağım. Sahte güneş gözlükleri tehlike saçıyormuş. Evet, onların net olmayan camları sürekli takıldığında güneşte gözleri bozabiliyor herhalde, ondan bahsediyor. Efendim bugünlük de bu kadar. Yarın tekrar birlikte olmak umuduyla hoşça kalın. Öyle bir duraksadım. Sebebi yarın cumartesi diye bir anda öyle bir geçti. Yarın cuma tabii ki yine birlikte olacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.